Merhaba. Sergim hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse dönemin hepsinin orijinal ürünleri, belge, obje ve e, fotoğrafları çerçeve içine alıp koruma altına alıp bu sergiyle de taçlandırdık. İnanılmaz ilgi görüyor. Hepsinin altına da kısaca açıklamalarını yazdık. Onlar tarihin sessiz tanıkları. Sizi de e, bu tarihi yolculuğa davet etmek istiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Beklediğimden çok daha fazla ilgi gördü. Herkese teşekkür ederim. Bu fotoğraf çok önemli bir fotoğraf. İkinci Abdülhamit'in paşası. İkinci Abdülhamit bu paşayı Bulgaristan Silistre'ye vali olarak atıyor. Dönüşte Silivri, Kavaklı ve Ortaköy'ün arasında yemek yerken Selim Paşa'daki Rum evleri dikkatini çekiyor. Diyorlar köye girelim. Atlarla köye giriyorlar. Adı ne buranın? Bigados. Bigados olur mu diyor ya. Ben diyor padişahla görüşeceğim. Diplomatik yazışmalar sonucunda ikinci Abdülhamit'ten emir çıkıyor. Alıyor fermanı, istediğin ismi koy diyor. Geliyor ve kendi ismini veriyor. Sırrı Selim Paşa. Orijinal saray fotoğrafçısı tarafından çekilen bizzat kendisinin fotoğrafı. Yine saray işi Padişah beşinci Mehmet Reşat tuğrası, altın sırma işçilikli. Bu da Osmanlı dönemi Osmanlıca yazılı ölçekli bez üzerine yapılmış nadir bir harita. O zaman e, köyler eski isimleriyle yazılı. Akören Akviran, Çanta Balaban, Gazitepe Haraççı gibi. Hatta burada enteresan bir şey var. Kavaklı'nın alt tarafında bir şey yazıyor, Çıfıtlık diye. Çıfıtlığı araştırdık. Ermeni mezarlığıymış. Ben e, kırk bir yaşındayım. Kavaklı'da doğup büyüdüm. kırk yıldır köyün altında Ermeni mezarlığı olduğunu bu harita sayesinde öğrendim. Enteresan bilgiler mevcut. Bu da enteresan bir fotoğraf. Sık sık esprisini yaptığımız meşhur Yalova Kaymakamı'nın orijinal fotoğrafı Şefik Refik Soyer. Daha sonra Konya, Hatay, İzmir valilikleri de yaptı. Bu ikinci Abdülhamit dönemi Çatalca tapusu, Senedi Hakani deniliyordu o dönemde. Hemen yan tarafta da Silivri ile alakalı bir tapu senedi var. Bu da yine Silivri ile ilgili tapu senedi. Osmanlı dönemi tılsımlı gömlek. Bu tılsımlı gömlekler padişahlar, çocukları ve sevdiği kişileri içlerine giydiriliyordu. Atlet gibi üzerine yine normal elbisesini giyiyorlar. Her türlü kötülükten, badirelerden, savaştan korunmak için giyilen tılsımlı gömlek.
Bunlar Çerkes kamaları, e, daha e, doğrusu Kafkas kaması diye de geçiyor. Üstteki dağ bölgelerinde kullanılan pala görevi gören daha nadir bir model. Altın kakmalı.